Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Davut.
Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte y- oyuna bizim açımızdan, yani kanal açısından yeni gelen ama bir buçuk ay olan ya da iki ay olan, artık ne zaman geldi tam şeyini ay kestiremiyorum ama yeni gelen manlarla <laughs> çimento taşıyoruz bugün. <laughs>
Evet, bir ay geçtikten sonra da
Bir ay geçtikten sonra bize ancak geliyor. <laughs>
E, öyle.
Ya biz bunu çoktan sürdük. Hatta Davut on yedi bin kilometre, ben de bir beş bin altı bin kilometre yaptık. Yani tırlar güzel.
Aynen.
Dedik bunun da hazır gel-, gelmişken, videolarda başlamışken neden bunun videosunu çekmeyelim dedik. Hemen arkamıza şöyle göstereyim. Çimento dorselerimizi taktık. Çimentomuzu aldık ve kablolar.
Kablolar
Bak, par-, bir önceki videoda göstermeyi unuttuk. Arkadaşlar, Dav-, Davut'un kablo gözükmüyor tabi. Ayarlamamışız onu. Şöyle benim kablolara bir bakın. Siyah siyah. Biliyorsunuz bu kanalın en sevilen şeyi ne? Tabii ki de dorse kabloları.
<unintelligible>
Trailer cables.
Aynen öyle.
Modlu gittik. Modlu kablo al-, şey dorse kablosu aldık. Taktık. Buna da az para vermedik ha.
Tabii tabii bunlar hep bunlar hepsi para hep.
Onlar her bir paralı. Bizim için dorse kablosu ince çizgimizdir. Net.
Tabii, veli nimet.
Veli nimetimizdir. Onlar olmasa arkamızdakileri taşıyamayız. Bu böyle bilinsin.
Tabii abi.
Ve bugün anılar üzerinde depreşelim dedik. Ve o Cemal Tex, şöyle nerede logosu? Logosu burada bir yerdeydi. Ha. Bu Cemal Tex denen güzel yerden başlıyoruz.
<chuckles>
Ee, Edirne'deyiz. Ee, Tekirdağ'a yolculuğumuz. yirmi bir ton bir çimentomuz var. Öyle yavaş yavaş çıkalım.
Hadi bakalım.
Kornalar yanili.
Ama Benim kornam yok.
<laughs> Oh şöyle.
Benim kornam yok.
Toprak yollara bayılıyorum.
Hadi bakalım başladık. Yeni man, eee, güzel. Yani yeni man güzel man. Heh, öyle.
Şimdi burayı tur atacağız. Yapacak bir şey yok ama
Hiç gerek yok.
eskiler bilir. Videoyu durdurup karşıya geçmek.
<chuckles>
<laughs> Güzel günlerdi.
Ay. Onlar onlar unutulmayacak günler ya bizim.
Mesela ilk anımız da buydu bizim. Anılarla başladık diyelim. İkinci anımız pardon. Birincisi Cemal Tex. Cemal Tex'i de hemen açıklayalım. Yavaş yavaş. Bu Cemal Tex ne Cemal Tex? İki tane zaten Cemal Tex'in şeyi vardı.
Manası vardı.
Eee, evet.
Biri e, Mercedes'ler mi sürüyorduk? Öyle bir şey sürüyorduk. E, tır sürüyor.
D A F.
Man ya D A F D A F pardon. Yeni gelen D A F o zaman. D A F yeni gelmişti.
Aynasız olan.
<laughs> Aynasız D A F zaten ilk aynasız oydu değil mi E T S'nin?
Aynen.
Onu sürüyorduk. Biz o zamanlar çok güzel Cemal Tex'e bir takla atmıştık. Videoyu e, kapattıktan sonra mı ne? Çok güzel e, takla atmıştık. Maalesef onu kaydedememiştik. <laughs> Ona bayağı üzülmüştük orada.
Maalesef.
Ya orada da bayağı eğlenmiştik. Yine videoda da güzel taklalar almıştık. Hatta biz oradan araçları yukarıdan bırakıyorduk.
<chuckles>
Ee, şey oradaki hani inşaatlar vardı ya. İnşaatların zaten o videolara gidince görürsünüz. O inşaatların üstüne arabaları bırakıyorduk. Tırları, arabaları.
Eee, öyle bir
Hatta onun anısı da o.
öyle bir çılgınlığımız vardı.
Bayağı güzel, eğlenceli zamandı o ora.
Ama o zaman, eee, şimdi aradan bir buçuk sene geçti. Şu anda mesela, eee, oyun bir nokta kırk yedide o zamanki yani
O zaman bir kırk dörtteydik. kırk dört ya da kırk beşteydi.
D A F'ın yok. Daha da eski var ya, o bir kırkta mı bir kırk birde mi ne geldi D A F?
O da olabilir.
bir kırk ya da bir kırk bir o aynasız olan.
E şuna bak. O zamanlar zaten biz bu oyunu oynadığımızda bir kırk bire oynuyorduk herhalde. Ya da kırk iki de olabilir.
Aynen bir Öyle bir şeydi. Ben ekran kartını aldığımda, eee, bu hangi versiyondaydı?
Çünkü
otuz dokuz mu? Otuz dokuz ya da kırk aynı o civarlar.
öyle bir şeydi. E zaten biz o civarlarda oyuna tam başladık. Çünkü bir kırk üçü falan hatırlıyorum. bir kırk üçü indirmiştik, hatta güncellemiştik.
Aynen, aynen.
O zamanlar bir kırk bir ya da kırk iki tahmini.
Hı hı. Evet. Evet, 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 evet.
Yani düşün kaç şey geçmiş bir buçuk yılda.
Belki şey de olabilir. Bu, eee, yeni o zamanlar Range T vardı ya, hani, bu işte tanıtıyorlardı gizemli araba falan gibisinden.
Evet.
Belki o zaman da olabilir de hani yeni Range T duyuruldu falan gibisinden.
Ha, olabilir. Yani o zamanlardı. İşte Cemal Tex'in olayı da birinci anımızda buydu.
Aynen.
E, ikinci anımızda zaten o çıkış.
Ha.
O çıkışı araçla çıkıyorduk biz oradan.
Eh.
O zaman videoyu durdurmuştuk. O zaman biz çok videoyu durdur şey yapıyorduk. <laughs> Videoyu durdurup karşıya geçmiştik mesela. Bunu akıl edememiştik bak bu zamankini.
İşte ama o zamanlar bizim bayağı şeydi ya.
Onlar da çok değişikti.
Mesela bak biz nasıl bir şey yapıyorduk? Şöyle söyleyelim, bizim o zamanlar video çekmek ya tamam, hani, gene çekiyorduk ama o zaman amatördük. Ya şimdi mesela şeyiz, nasıl diyelim?
Evet. Çok bir şeyimiz yoktu ya. Acemiydik diyelim o zaman. Şimdi birazcık da aceminin bir üst şeyler. Yani biz kaç iki yıla aşkındır video çekiyoruz.
Ya. Aynen, kalifa gibi bir şeyiz yani, öyle söyleyelim.
Aynen. Ya biz ben aslında bu kanala, ya bu kanal değil, eski kanala iki bin, ya virüs zamanı iki bin yirmide başladıydım. iki bin yirminin sonları, yirmi birin başlarında da Davut'la tanıştık.
Hı hı.
yirmi bir ya- yirmi birin sonlarında pardon.
Evet. onuncu sınıfta.
onuncu sınıfta başladık.
<chuckles>
O zamanlar ben Davut'tan bu kanaldan bahsetmiştim. Eski kanaldan iki ka- şey, o zamanlar iki kafadar değildi. Oyun zamanı mı, oyun birliği mi? Öyle bir şeydi. Oyun kotasıydı.
Oyun kotasıydı herhâlde.
Oyun kotasıydı. O zamanlar oyun kotasıydı. İşte ben Davut'tan bahsetmiştim. İşte ben yayın açıyordum, Davut izliyordu. Ta o zamanlar başlamıştık mesela. Yani o zaman birkaç kişi geliyordu arada ama en çok gelen de Davut'tu o zamanlar. İşte ondan sonra Davut'a ekran kartı aldıktan sonra, o zaman tabii çok güzel bir ekran kartı bulmuştuk.
Canım. <chuckles>
<laughs> Ondan sonra işte yavaş yavaş başladık.
Ya benim Ya, böyle şeylere biraz, eee, şeyim vardı yani eskiden, işte, ne bileyim, eee, böyle adam video çekiyor falan. Ya abi be mesela ben, eee, böyle şey söyleyeyim yani kendi kendime role play gibi bir şey yapıyordum yani.
Ee, evet.
Düşün bak biraz saçma gelir. Hani eyvallah ona bir şey demem ama
Ama yani zevkli oluyor ya.
Ya, tam kendime güvenemiyordum yani böyle işlerde. E, şimdi daha önce böyle video çekmemişsin ama hani insanlar böyle video çekiyor falan insan özeniyordu yani.
İşte özeniyor yani o eğlenceyi görünce insan özlüyor. Ben hatta ilk video çektiklerimde ben hep gizli çekiyordum. Yani hani sesli, o zamanlar zaten benim sesim, Minecraft oynuyordum. Çok kısık kısık çıkar benim sesim. O zaman hani e, uzaktan eğitimdi ya.
<chuckles>
Derken biz geldik mi?
Evet. He, gelmişiz. Nasıl geldik bilmiyorum.
Uzaktan eğitim olduğu için ben ders sonu hep Ya yavaş.
A! Oğlum araba dönmedi. <chuckles> Allah!
<laughs>
Arkadan da arabalar geliyor. Ne yapacağım şimdi? Dur dayı.
Uzaktan eğitim olunca hep uzaktan eğitim bittikten sonra video ben video başına giderdim hep. O zamanlar öyle bir günler geçmişti ve şimdi artık ikimiz böyle çekiyoruz.
Aynen öyle. Zaten, eee, bu işte anı meselelerini falan biz, eee, Aksor videosunu izlediyseniz zaten görmüşsünüz.
Dünkü video, onu da hemen kanaldan izleyebilirsiniz. Aman yavaş.
Aynen şöyle ya ama buraya da vurmazsın ki ya. Bu MAN'ı MAN'ı hiç beğenmedim.
Şurada dur. <laughs> Şurada dur da dur bitirelim.
Aha şurada bir yer var lan. Aha gel gel.
<laughs>
Passatçının yanına gidelim gel.
Ah lan, o Passat videosu zaten ilk videolarımız. Kasa kasa.
Pa Passat'ı
Adam öttü lan. Araba öttü ama. Abi
<chuckles>
arabayı öttürdük. İşte kapayalım. Ve şöyle
Evet.
Videomuzun sonuna gelelim.
Güzeldi ya.
Ben nasıl geçti anlamadım video. Analar iki anaya bitti. Ama şöyle bir güzel iki bin kilometrede güzel anılar çıkar. Bir gün ha,
Onları belki şeyde olabilir yayında.
yayın da olabilir bak. Yayın da yapabiliriz onu.
Çünkü video da çok uzun olduğu için, eee, şey oluyor, sıkıntı oluyor yani.
Evet. Zaten onu duyururuz ya. Öyle bir yayın yapacağımız sıra size duyururuz.
Aynen öyle.
Kaç gün önce. Güzeldi. Bir güzel İstanbul Edirne Tekirdağ turu yaptık. Şimdi artık buradan sonra da bakarız. Yurt dışına mı çıkış yaparız Edirne'den, öyle bir şeyler yaparız artık. Bakarız. Kanala abone olup videomuza like atıp videoları like atıp yorum atmayı unutmayın.
Aynen.
Son kez Davut senden de bir şeyler alalım ve kapatalım.
Benden bir şeyler alalım. <chuckles>
<laughs> Hop aldık.
<chuckles> Şimdi şöyle, eee, Berat'a katılıyorum falan, değil mi?
<laughs>
Ya, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eee, işte videomuza bir like atın, hani birazcık önerilsin. Çünkü yeni yeni artık o Axor'dan sonra bu man, işte daha aklımızda daha bir sürü var. Yani bunları yavaş yavaş şey yapacağız zaten, kanala yükleyeceğiz.
Var var.
Eee, size de izlemeye bırakacağız. Videolarımızı sardırmadan sonuna kadar izleyip bize de destek olursanız çok seviniriz. Öyle değil mi?
Evet, zaten çok sık <laughs> zaten çok sıkmıyoruz yani on dakika bilemedin on beş dakika yapıyoruz.
<chuckles> Öyle değil mi?
Öyle değil mi?
<chuckles>
<laughs> Diyelim. Böyle de kapayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Baybay.